Beautiful Food katkılarıyla yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Suriyeli Beşir abimizin yanına geldik.
Allah razı olsun.
Kendisini çok geç tanıdık. 3-5 aya gideceğini söyledi. Türkçesi güçlü değil. Elimizden geldiğince az konuşup kuşlarını göstereceğiz. Mükemmel kuşlar var. Bu kuşların yaklaşık %95'i Suriye'den. Doğru mu abi?
Ha, doğru.
%5 belki Türkiye'dir.
Doğru, doğru.
Doğru değil mi abi? Anlıyor ama az konuşuyor.
Az valla biraz az.
Az, tamam, önemli değil.
Allah razı olsun.
İzleyicilerimiz anlayacaktır. Bu arada Suriye'de de yarış postası vardı değil mi?
Var yarış posta, cins var. Yani cins var, posta.
Evet.
Ben ama çok seviyorum. Çok muhabbet posta.
Aa, anladım.
Ben aldım 3 çift posta kokan abi. Ancak Türkiye, Adana.
Türkiye mi? Suriye. Türkiye'den aldın.
Bu. Ama posta burada yani.
Evet, burada üçüncüyle ikinci olan kuşlarımızı almış.
Bu üç. Üçüncü bu. Bu iki.
Suriye'ye götüreceksin. Doğru mu? 3 ay, 5 ay.
İnşallah Suriye. Suriye.
Ama biz gitmesini 5 ay.
5 ay inşallah sonra. İnşallah.
Biz gitmesini istemiyoruz ama inşallah seni Suriye'de de tamam.
Sen gel, hepsi gel. Hepsi sen millet Türk hepsi arkadaş.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Hepsi arkadaş. Hepsi ben Suriye çok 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 teşekkürler. Millet şab Türk hepsi başkan teşekkürler. Hepsi teşekkürler inşallah.
Eyvallah. Biz de teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Biz sizden incinmedik. Daha fazla siz bekletmeden abimizin güzel kuşlarını göstereceğiz. İnşallah ben de içlerinden beğenirsem ben de alacağım.
Tamam getir gel.
Tamam. Ama videoda indirim yapacağım, ben sana söylüyorum.
Sıkıntı yok yok.
<laughs>
Sıkıntı yok ya kardeş, sıkıntı yok. Allah razı olsun.
Tamam, videoda çekerim. Bu bizim Suriyeli abimiz bana indirim yapmadı derim bak.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Tamam, hazırsanız kuşlar, eyvallah.
Sıkıntı yok. Müşkilat yok abi. Ha, Allah razı olsun.
Hazırsan kuşlarımızı gösterelim dostlar.
Allah razı olsun. Bu 850 kilometre 1500.
Evet dostlar, abimiz ilk başta yarış postasını gösterelim dedi.
Bu 1500 kilometre.
Hangisi 800'dü?
Bu. Bu erkek.
Bunlar 800 kilometre.
Köpek var. Bu 500, 1500 kilometre.
1500 kilometre maşallah. Allah esirgesin. Çok güçlü büyük kuşları var. Şöyle göstereyim. Birazdan daha net görüntüler alacağız. Abimizin kümesteki kuşlarını
Fitili var burada. Mesela bu nakışlı.
gösterdikten sonra sekide daha güzel çıkacaktır dostlar. Biraz karanlık olduğu için fitillerim maşallah, erkeğe bakın dostlar. Çok iyi.
Bu oldu.
Burada kara nakışları var. Abi öbür tarafı da gösterip kuşları sekiye alalım. Hey maşallah dostlar.
Şu göğün akışlıya bakın dostlar. Kalemleri hariç çok güzel geçerli bir kuş. Allah esirgesin. Şöyle geniş açılı alayım. Sırtı kızılları olsun. Müsevvete bakın dostlar. Müsevvete. Allah'ım esirgesin. Çok geçerli kuşlar var abimizin. Hepsi birbirinden değerli. Of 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 of. Hey maşallah. Dostlar bu kuşların %90'ın üstü Suriye'den gelme. Maşallah. Abimizle pek anlaşamadığımızdan dolayı fazla soru sormayacağız. Şu anda kendisi kuşları getiriyor. Erkek göğün akışıya bakın dostlar. Kalemleri yerinde olsa mükemmel kuşlar. Allah'ım esirgesin. Kırmızıya bakın dostlar. Kırmızı nakışlının yiğitliğine bakın. Allah'ım esirgesin. Bu arada aklıma yeni gelmişken söyleyeyim. Bu erkeğin kardeşi yanlış hatırlamıyorsam Urfa'ydı galiba. 12 bin dolara satılan bir kuş. Göğün akışlı erkeğin kardeşi Suriyeli abimiz uçtu bir tanesi. Kara fitilleri görüyorsunuz. Abi biriniz bu tarafta gelirseniz kuşlar gitmesin. Şöyle dururuz. Kuşlar yoksa kalkacak.
Var fitili var ha.
Allah'ım esirgesin dostlar. Suriyeliler bu işi biliyor. Bazen kahvelerde dostlarımız konuşuyor. Artık biz çok yol kat ettik diyor ama bence Suriye'den bayağı bir gerideyiz. Şu kırmızı nakışlının fizik yapısına bakın dostlar. Allah'ım esirgesin. Alın size
Bu erkek, bu dişi.
fitilli. Yerimiz dar. Kırmızı nakışlı Suriye'den mi buradan mı?
Suriye, Suriye, hep Suriye.
Suriye mi? Fiziğine bittim dostlar. Oğlum yeter, ne yapıyorsun? Oh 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 oh.
Suriye كمان aynı.
Maşallah maşallah.
Kendimizi Suriye'de hissettik. Yani istesek sizi kandırabiliriz. Bugün Suriye'deyiz diyebilirdik. Video başlığı da öyle olsun. Bugün Suriye'deyiz. Suriye'yi ziyaret ettik deyip ilgi çekip bu güzel kuşları izleyicilerimize sunmak istiyoruz. Burada Beşir abi, burada en değerli kuşun hangisi?
Efendim. Hangisi?
En güzel, en güzel.
En güzel? Valla merak abi. Ben yani çok muhabbet bu siyah.
Siyah.
Feteli muhabbet.
Evet.
Yani var مسوات muhabbet.
Bu göğün akışlının mavi göğün akışlının kardeşi Urfa'ya mı gitmişti?
Çok kırmızı. Hangisi? Bu Suriye getir Suriye.
Göğün akış.
Suriye, Suriye, Suriye.
Suriye'ye mi gitti, Urfa'ya mı? Suriye'ye mi gitti? 12 bin dolar mı dedin sen?
Evet. Kardeş.
Kardeşi 12 bin dolara mı?
Evet.
Resmi var mı sende?
Yok yok, şimdi yok ama geldi yani. Telefon yeni. Eski telefonu var.
Telefon anladım. Sen bunları buradan mı bırakacaksın yoksa
Vallahi kardeş ben sat sat.
şuraya gel, şuraya gel, buraya gel. Gel buraya. Heh.
Mesela kardeş sat sat. Satma ben Suriye yani.
Suriye.
Suriye gideceğim. Kuş gideceğim yani ben gideceğim inşallah.
Anladım.
5 ay sonra inşallah.
Anladım. Anladım abi. Hey maşallah.
Eyvallah.
Sen orada bunu mu yapacaksın, yarış posta mı? Hangisi?
Ben vallahi muhabbet yarış posta. Ama çok ben yani eski baba Allah rahmet baba aynı yani.
Ha, anladım. Dostlar babası bunları besliyormuş.
Baba aynı kuş.
Abimiz de posta besliyor. Burada da ekonomik getirisi olsun diye
Ben isim Suriye Beşir Posta.
Beşir Posta. Suriye'de ismi Beşir Posta.
Beşir.
Maşallah. Abimiz ekonomik getirisi olsun diye filo güvercini beslemiş. Sen sadece bunları satıyor. Geçimini bununla mı sağlıyorsun?
Nasıl yani? Ben anlamadım.
Sen çalışmıyorsun. Sadece bu mu?
Evet, sade sade.
Sadece bu.
Yok iş yok, hiç yok.
İş yok.
Evet.
İş bu.
Bu.
Ek işim değil, tek işim.
Ya 30 sene aynı iş.
Maşallah.
Evet. 30 sene.
Allah'ım esirgesin.
Eyvallah kardeş.
Şu fitillere bakın dostlar. Üstümüze battı ama sizlere değer.
Maşallah fitili.
Allah'ım esirgesin. Buradan Cengiz İkta abimize selam olsun.
Allah razı olsun Cengiz abi.
Beşir abimizin de yakinen dostu.
Eyvallah.
Cumalicim dedi, güzel bir abimiz var. Beşir abi dedi. Gidip ondan iletişime geç, selamımı söyle, videosunu çek dedi.
Allah razı olsun.
İzleyicilerinle buluştur.
İnşallah Cengiz abimizin de videosunu çekeceğiz. Biz kendisiyle konuştuk. Cumali, ben kuşların büyük bir çoğunluğunu sattım. Yeni yeni tekrardan kaliteyi üst seviyeye taşıyorum dedi. Küçük küçük ufak ufak biriktiriyorum dedi. İnşallah yakın zamanda onu da çekeceğiz.
Bu hepsi çift, hepsi yumurta maşallah.
Evet.
Bu hepsi muhtelif yani. Ben kuş büyük yok. Ben muhabbet yok.
Evet. Evet. Bu ne kadar?
Bu Oruz. Valla bu 30 bin.
30 bin.
Evet.
Allah'ım esirgesin.
Allah razı olsun.
Tek 30 bin, çift 30 bin.
Tek tek tek. Bu Suriye geldi ama bu Türk aldım. Kafa normal.
Bu Türk. Anladım.
Türk aldım. Bu Suriye geldi. Çift.
Bu çift Suriye'den mi geldi?
Evet. Evet. Var Suriye kuş.
Suriye'de kuşlar ne kadar? Büyük güzel kuşlar.
Vallahi var.
Ortalama.
Yani var. Var arkadaş bir nakışlı. Bir nakışlı isim Abu Rişe. 100 bin dolar 1000 dolar aşağıda hiç yok.
Yok, satmıyor.
100 bin dolar bir tek kuş erkek.
Oo.
Erkek. Ama kuş var 60 bin dolar, 80 bin dolar çift mesela var.
Evet. Evet. Maşallah.
Ben al sat kuş yani burada geldi mesela bir hafta sonra başka kuş yani.
Evet. Başka kuş geldi. Anladım.
Başka kuş yani.
Ama hala getiriyorsun yani.
He, he.
Suriye'den geliyor mu yani?
Ama şimdi Suriye geldi kuş yok. Şimdi.
Niye? Hep götürüyorsunuz oraya, geri götürüyorsunuz.
Niye yani? Hep eyvallah, eyvallah. Hep Suriye gitti yani.
He. Ama burada da güzel Suriye.
Burada mesela burada güzel, Suriye güzel. Ben Suriye baba vatandaş yani.
Tabii tabii, aynen aynen.
Yani dükkan var, ev var yani.
Hmm. Anladım anladım.
Anne var.
Anladım.
Kardeş var.
Evet.
9 tane kardeş Suriye var.
Maşallah dostlar. Maşallah maşallah.
He.
Güzel görüntüler aldık sizlere.
Eyvallah.
Kısa bir video olsun. Çünkü abimiz başta söyledi. Ben fazla Türkçe bilmiyorum dedi.
Bilmiyorum az biraz.
Az konuştu ama öz konuştu diyelim.
Hı. Hı. Hepsi maşallah yumurta muhayyar yavru.
Yumurta yavru muayyer, öyle mi?
Evet. Evet.
O zaman bana ulaşsınlar, ben sana yönlendireyim, olur mu? Problem olur mu?
Nasıl yani anlamadım.
Arasınlar, sana yönlendireyim.
Sıkıntı yok. Müşkilat yok.
Tamam.
Ben sattım, hepsi satıyor. Kardeş.
Bunlar yumurta yavru zor mu?
Ben kardeş ben boş yok.
Maşallah.
Başka adam mesela yavru çok aldım. Ama ben gel al sat kuş geldi, kuş dışarı, kuş dışarı zor.
Seleksiyon yaptın, iyilerini seçtin.
Yavru var çok şükür ama zor ben.
Zor, anladım.
Ama başka adam tek çift yavru çok aldım.
Evet, o buzlardan koymak ister misin?
Ha.
Buzlardan buraya.
Nasıl yani?
Buz. Buzlardan.
Buz posta.
Evet. Lazım. Yavru?
Yok yok, video.
Aa, yavru yani.
Yok, baba anne.
Baba satılık 2 gün önce. Anne şimdi var.
Tamam sen koy, buraya koy, gösterelim.
Yavru yani var.
Buzlardan var mı?
Tamam tamam.
Tevir kuşlarından koysun.
Sonra başka yani kuş bu indir.
Ya bunları indirelim, ondan sonra devam edelim.
Var başka.
Evet dostlar, abimiz diğer tarafa ayarlıyor. Biz de erkeklerin olduğu bölümü sizlere çekelim dedik. Bakın Şami'ye bakın. Şimdi buna müsevvet diyenler olacak ama bu Şami'ymiş.
Bu Şami müsevvet. Bu Şami Türk.
Şami müsevvet. Şu da Şami müsevvet. Kırmızı fitilliği görüyorsunuz. Allah'ım esirgesin. Abimizin gerçekten tevir kuşları mevcut. Dostlar, İspir Gümüş Ürdün'den geldi bu kuşlar. Yanlış hatırlamıyorsam Cengiz abimiz demişti, yavrusunu 5000 TL'ye satıyor demişti ama yani tam da emin değilim.
Bu yavru.
Yavru ne kadar?
Yavru, iki yavru 6000.
6000.
Evet.
Doğru söylemişsin.
Baba anne 500 dolar.
Baba anne
500 dolar.
ne dedin? Hepsi yem mi dedin?
Yem yem yem.
Ha, yem yemişler.
Hayvan yem. Evet.
Dostlar hayvanlar yem yedi mi kendini göstermez, biliyor musun? Onu söylüyor. Maşallah. Görüyorsunuz dostlar.
Bu İskenderun.
İskenderun ne oluyor?
Evet, Bağdadi İskenderun.
Mısır'dan mı geldi?
Lübnan getir bu. Lübnan. Beyrut getir.
Beyrut'tan getirmiş, ismi İskenderun'muş dostlar.
Evet.
İlginç bir kuş. Kara nakışlıya bakın dostlar, maşallah.
Bu çift Macar. Bu dişi sarı. İskenderun hemen.
Bu da İskenderun.
Evet.
Bu nereden geldi?
Ha, Beyrut.
Bu da Beyrut'tan gelmiş.
Evet.
Vallahi dostlar, Cengiz abi sağ olsun. İyi ki bize bu abimizin yerine, mekanını, ismini verdi. Sizlere güzel görüntüler alıyoruz. Şunun kafaya, burnuna bakın dostlar.
Bu sıkıntı yok. Şebi güzel ha yok. Bu dişi, bu erkek.
Şamlı rengi.
Suriye geldi erkek. Dişi Suriye, dişi Türk.
Maşallah.
<clears throat>
Ayağında problem var sanki. Nasır var, evet. Allah esirgesin.
Bu dişi.
Bu dişinin rengi güzelmiş.
Evet.
Bu nereden?
Bu ya kardeş yalan söyle yok. Hoca.
İrfan.
Erfan Hoca.
Hoca İrfan'dan.
He.
Maşallah.
Arkadaş yavru aldım. Dişi çıktım ben yavrum muhayyar yani. Aldım.
Maşallah.
Bu şimdi sattım. Satıldım Almanya. Yeni satıldım.
Almanya'ya satıldı. Kaça verdin abi?
Kardeş çift 500 lira.
500 dolar çifti.
Sattım.
Maşallah.
Ha.
Almanya'da Türk mü aldı, Alman mı aldı?
Yok Almanya adam Arap Ürdün.
Ürdün araba aldı.
Ha.
Anladım. Tamam, var mı daha kuş?
Ya kuş çok ya.
Şöyle gel, şöyle gel, gel gel.
<laughs> Ha.
Buraya gel bir çekelim.
Kuş çok ya maşallah. Kuş çok.
Kuş çok.
Vallahi çok ya.
Sen bunları nasıl satacaksın? 3 ay sonra hadi satamazsan.
Ya nasıl mesela yani şimdi akşam 2 saat 3 saat ancak kuş geldi. Kuş çok ya.
Anladım, anladım.
İş yok yani aynı kuş.
Anladım.
Ben aldım yavru hem al sat yani.
Anladım. Çok güzelmiş.
Eyvallah.
Maşallah, maşallah. Bunları koyalım, ondan sonra diğer partiyi çıkaralım. Bu içeri koy, yeni kuş getir.
Var mı başka diyor. Çekelim. Bunları koyak, başka koyak.
Kuş var mı?
Şimdi yok. Şimdi gider Suriye mecbur geldi
Anlama.
Yok yok, video çekek diyor.
kuş yok.
Bunlar içeri, içeride varsa buraya.
Sıkıntı yok.
Evet dostlar, kırmızı fitillimizi görüyorsunuz.
Keşmir Suriye.
Keşbir Suriye'den gelme.
Ha.
Müsevvetimiz burada. Bu Beyrut İskenderun muydu gene?
Bu Beyrut. İskenderun, Beyrut. Yeter.
Acaba niye İskenderun dediler acaba? Zamanında İskenderun'dan mı gitmiş acaba? Maşallah. Keşbir'i görüyorsunuz dostlar. Çok yiğit kuş. Allah esirgesin. Başka var mı? Tamam mı?
Tamam yeter ya çok.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Yoruldun mu?
Eyvallah çok var ya kardeş.
Tamam.
Ben al sat yani.
Dostlar çok kuşu var da abimiz biraz tedirgin.
Allah razı olsun.
Videoyu sonlandıracağız. Kapanışı yapalım.
Göğün akışlı erkek.
Evet.
Fiyat?
Bu? Bu pahalı. Bu 12.
Nerede o?
Bu dişi.
Şu erkek erkek şu. Bak şu.
Bu dişi.
Dişi değil o erkek.
Bu erkek. Bu erkek. Söyle. Bu dişi.
Dişi mi o?
Dişi yumurta muhayyer. Bu 5000.
O ne kadar?
5000.
İkisi?
4000 sıkıntı yok.
İkisi ne?
Eksi 6,5. Son yani. Lazım o.
Çekiyor musun sen?
Gel.
Bir dakika gel bana.
Ha.
5 olur ikisi.
Ya vallahi zarar. Vallahi zarar.
Ya video var.
Vallahi zarar.
Değil ya.
6000 abi.
Abi 5 de ya.
6000 abi. Allah razı olsun. Hayırlı olsun 6000. Şey güzel erkek.
Bak. Sen Suriye'ye gideceksin.
Evet.
Burada kaldı 10 sene.
Yani çok kuş. <laughs>
Ya bak derler ki bak derler bak bir dakika.
Yani ya kardeş.
Anlıyor ben seni. Bir dakika. Derler ki sen 10 yıl kaldı 1 lira inmedi derler.
Söyle. Hayır olsun.
İyi hayırlı olsun.
Hayır.
5000.
5000 hayırlı olsun. Ya dişi 5000. Allah razı olsun. Hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Evet dostlar, kapanışa yakın abimizin kahvesini de içtik.
Allah razı olsun.
Kapanışa yakın bir dişi bir erkek. Çift değil. Çift.
Değil. Ama yumurta dişi sağlam. Yumurta muhayyer. Erkek uçur. Erkek başka adam.
Uç.
Dişi başka adam.
Ben çift edeceğim o zaman.
Sen çek. 5 dakika çek ya.
Dostlar inanın hesabımızda yok da abimizle geldik. Kuşları gördük. Dedik bir katkımız olsun. Onun da bize katkısı oldu. 5000'e hayırlı uğurlu olsun. Hakkını helal et.
Hayırlı olsun. Allah razı olsun. Hayırlı olsun inşallah.
Tamam.
Hayırlı olsun.
Eyvallah. Tamam.
Hayırlı olsun.
Evet dostlar, videomuzun sonuna geldik.
Allah razı olsun.
Beşir abimizin burada son günleri, yaklaşık 180 günü sonra, 6 ay sonra Beşir abimiz gidecek.
İnşallah.
Kuşları burada, iyisiyle kötüsüyle burada inanılmaz çok kuşu var. Biz kümesine girmek istemedik. Dışarıda çekelim dedik. Kendisi de fazla yormak istemedik. Çok tevir kuşları var. Sen Türkiye'ye geri geleceksin mi?
Geleceğiz sonra geleceğiz.
Geleceğiz.
Festival geleceğiz yani.
Festivale geleceksin. Festivale kuş getireceksin mi?
İnşallah.
İyi.
İnşallah.
Çok
Ben Suriye kuş güzel var.
güzel var. Oradan buraya getir.
Güzel. Getir inşallah. Festival getir inşallah.
Yarış mı bu mu?
Yok bu cins yarış ya.
Bu mu? İyi, süper.
Süper.
Sen ne söyleyeceksin izleyicilere?
Nasıl yani? Bir şey yok abi. Çok şükür. Yani ben iş aynı iş.
Abimiz
Başka iş yok yani aynı kuş.
orada da bunu mu yapacaksın? Suriye aynı iş.
Suriye aynı iş, aynı iş, aynı iş, aynı iş.
Evet.
Aynı iş abi.
Maşallah.
Eyvallah, Allah razı olsun abi.
Kapanışı biraz uzun tutuyorum. Kusura bakmayın. Abimizi de konuşturmak istiyorum ama fazla da anlamıyor. Ama kuşlar güzel.
Ve Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Güzel.
Sen güzel.
Eyvallah.
<laughs> Allah razı olsun.
Başka var mı? Suriyeli filo var mı? Bundan var mı?
Var var video. Bak Suriye var.
Türkiye'de. Burada. Burada Suriyeli kuşçu var.
Var var. Aa, burada var var.
Var.
Sonra gidecek beraber sonra.
Sen beraber gideceğiz.
Beraber. Sıkıntı yok.
İyi tamam, size bir ekmek daha çıktı.
Beraber beraber. Sıkıntı yok.
Güzel ekmek çıktı size de.
Beraber sıkıntı yok.
Beraber abimizle gideceğiz.
Allah razı olsun.
O zaman sen ünlü.
Allah razı olsun.
Tamam.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Suriye'de izlesinler. Sen söyle, Suriyeliler izlesin.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sıkıntı yok.
Tamam. Dostlar, videomuzun sonuna geliyoruz.
Müşkilat yok. Allah razı olsun.
Yine buradan tekrardan söylüyorum. Cengiz İlkta abimize selam olsun. Onun sayesinde bu güzellikleri sizlere.
Eyvallah. Sağ ol Cengiz abi, sağ ol.
Cengiz abi selamun aleyküm değil mi?
Eyvallah. Selam. Eyvallah. Aleyküm selam Cengiz abi.
Onun sayesinde çektik. Filonun yeri bende ayrı. Ben de filo besleyeceğim. Gözümden de bellidir. Mutluluğumdan bellidir. İnşallah Beşir abimizden de kuş almaya çalışacağız.
İnşallah.
Ondan bir hatıra olsun isteriz. Yıllardır burada Türkiye'de kaldı. Artık evlerine dönmek istiyorlar. Orayı da çok özlediler değil mi? Evet. Bugünlük bizden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.
Eyvallah. Allah razı olsun.